T S belgesi. Bu neyi getirir? İşte e, kaliteli olmaya getirir. E, bununla birlikte betonda gene kaliteyle ilgili e, hazır beton birliği e, kuruldu.
Evet.
Türkiye'de de belki ilktir. İlk defa özel bir birlik, özel bir e, oluşum kendi e, denetim mekanizmasını oluşturdu. Ve hayır, hayır Türkiye'de, Türkiye'de.
Denizli'de bu. Türkiye'de.
E, bunlardan denetçilerinden birisi benim. Kalite Güvence Sistemi adı altında. E, burada ne yapılıyor? E, gittiğimizde biz bu e, bir e, şey değil. E, ürünü kontrole gittiğimizde firmaya gidelim, ceza yazalım vesaire değil. Daha çok arkadaşlarla, bizim oradaki arkadaşlar özel inşaat mühendisi oluyorlar, inşaat teknikeri oluyorlar. Kaliteli ürün elde edilmesi için nelere dikkat edilmesi gerekiyor onlara bakıyoruz. Mesela senede bir defa sistem denetimleri yapıyoruz.
Bu da çok önemli biliyor musunuz hocam? Bak çok önemli bir konuya değindiniz.
Ee,
Yani ceza yazmak için değil, kapatmak için değil, halkın daha güvenli e, inşaatındaki kullanımda en önemli taşıyıcı noktası olan betonun daha kaliteli dökülmesi için, yapılması için.
hayır hayır. Evet. Aynen. Yani arkadaşlara biz ya şunları daha iyi yaparsanız şöyle, bazen yarım saat, bir saat bir ders gibi orada şunu böyle yapın, bunu böyle yapın diye konuşuyoruz.
Çok iyi.
Tabii neleri kontrol ediyoruz? T S'de de belirtilmiş olan malzemenin deneylerinin yapılması gerekiyor. Mesela agreganın, kullanılan çakılın yıllık, aylık, bazen günlük bir takım deneyleri var. Onların föylerini yapıyor musunuz? Kontrol ediyoruz. Değerleriniz kaç çıkmış? Onlara bakıyoruz. İşte agreganın kimyasal analizini yaptırdınız mı? Betona uygun mu değil mi? O analizleri kontrol ediyoruz. Suyun kimyasal analizleri vesaire yapılmış mı? Sonra döktüğünüz betonlar e, her gün örnek alarak onları kontrol etmeleri gerekiyor. Sizin ürettiğiniz betondaki e, standart sapmanız nedir? Onlara bakıyoruz. E, bununla birlikte e, bir sizinle beton dökelim deyip o döktükleri betonun uygun olup olmadığına yerleşim.
Yani sahaya da çıkıyorsunuz yani.
Tabii tabii sahaya çıkıyoruz. Stok sahalarına bakıyoruz. Çünkü agregayı getirdiniz, su stok, öyle stok sahaları olabiliyor ki çamur giriyor şeyin içerisine, agreganın içerisine. Onu götürüp kepçeyle betonun içerisine atıyorlar. Bunları sahaları kontrol ediyoruz.
Denizdeki bütün hazır betoncular denetiminde oluyorsunuz değil mi siz?
Ne yazık ki o konuda sıkıntımız var. Bu tamamen gönüllülük esasına göre çalışan bir mekanizma olduğu için ve arkadaşlar haklı da olabilirler. T S'ye de kendilerini incelettikleri için buna gerek duymayabiliyorlar. Türkiye geneline baktığımızda bin tane hazır beton tesisi var. Bunlardan ne yazık ki üç yüz elli tanesi böyle bir denetimden geçiyorlar. Bu arada onunla ilgili bir örnek daha vereyim. Hollanda'dan e, aynı benzer e, incelemeleri yapan bir ekip e, Türkiye'ye geliyor. Bunlar benzer aslında şeyde de var. Araba firmalarında da var. Arabayı veriyorlar, işte şu testinden A aldı, B aldı, C aldı, beş aldı diyor.
Evet.
O şekilde bir incelemesi var. Hollanda'dan geliyorlar. E, konuşma sırasında e, konu geliyor. Biraz önce sizin sorduğunuza benzer şekilde e, sizin diyorlar kaç tane hazır beton tesisiniz var? Bin tane. E, bunların kaç tanesi Ee, daha doğrusu özür dilerim. Hollandalılara soruyor bizimkiler. Sizin kaç tane tesisiniz var? Şu kadar. Ne kadarı diyorlar bu denetimden ya da bu incelemeden geçiyorlar. Bir garip bakıyorlar. Yani nasıl bir soru bu falan gibi. Yani sormak istedik ne kadarı? Ya bizde demişler işte bin tane de üç yüz elli tanesi. Olur mu öyle şey diyor. Yani bu hepsi diyor bu denetimden, incelemeden geç, bin tanesi geçecek diyor.
Oradaki bin tanesinin bin tanesi de geçiyor.
Bu incelemeyi yapı, yapılacak diyor. Bizim öyle bir yapmama lüksümüz yok. Yani öyle bir talep de gelmedi bize yapmayalım diye. Ama tabii burada gene konumuzun başına dönersek halkta böyle bir talep olmadığı için, yani siz K G S denetiminden geçiyor musunuz, T S denetiminden geçiyor musunuz sormadıkları için, böyle bir talepleri olmadıkları için e, ne yazık ki şu anda Denizli'de bildiğim kadarıyla iki tane firma kaldı. Daha önce dört beş tane firma vardı. Ya bunun bize bir çok fazla bir getirisi yok, bir talep yok bununla ilgili. O yüzden böyle bir denetime girmek istemiyorum.
Ama K G S'de çok önemli diyorsunuz değil mi?
Tabii mesela şeyi de soruyoruz arkadaşlara biz. Bir sene boyunca sizin müşterilerle ilgili bir memnuniyetsizliğiniz oldu mu, olmadı mı? Buna karşılık ne yaptınız? Bunları kayıt altına alıyor musunuz? Çünkü firmalarda insanlar da geçici. Diyelim ki betonu döktüler, kalitesiz oldu, ne bileyim yerine yerleştiremediler, şu oldu, bu oldu.
Tabii tabii yarın evet.
Siz ona karşılık nasıl bir çözüm ürettiniz? Betonu kırdınız mı? İşte o gün yeni bir beton gönderip o betonla yeni bir karışımı yaptınız. Ne yaptınız? Yani bunları belgeliyor musunuz? Bunları arkadaşlara soruyoruz. Ve aslında Denizli'deki firmaların arkadaşlar K G S'den geçenlerin yaklaşımı da çok güzel. Bazen artık bittikten sonra en son e, uyarı veya işte düzeltilmesi gereken konuları yazıyoruz. Bazı arkadaşlar şey diyebiliyor, ya hocam bunu yazmayın. Bazıları da aksine diyor ki hocam gördüğünüz her şeyi yazın. Ben üst üst yönetime bunu söyleyeyim, bunları düzelttirelim.
Biz de kendimizi ona göre düzenleyelim. Çok önemli.
Bu yaklaşımda olan arkadaşlarımız var.
Esas denetimden kaçmamamız lazım hocam.
Evet.
Nedense biz denetimden korkuyoruz. Yani denetim bizi daha da kontrol altında tutan bir mekanizma.
Evet.
Yani ne kadar fazla denetim o kadar bizde kalite.